Yakup abi. Yakup abi. Yakup abi. Şeker mi getirdin bize?
Yavaş, yavaş. Yavaş.
Şeker getirdin mi bize?
Samet. Nasılsın, memnun musun? Sevdin mi burayı?
Evet.
Hayırdır baba?
Kızım önce hoş geldiniz denir.
Hoş geldiniz. Ben öyle bir an görünce kusura bakma.
Buranın açılmasına babam vesile olmadı mı? Bir görmek istemiş Yıldız.
Hı.
Her şey istediğiniz gibi mi? Var mı bir eksiğiniz?
Yani ufak tefek noksanlar ama hallolur babacığım. Biz bir de çocuklar için derslik açmayı düşünüyoruz. Tahsil de görsünler diye.
Güzel düşünmüşsünüz. Var mı binada münasip bir yer Yakup?
Var aslında. Ee, dilerseniz ben size gezdireyim. Yukarıdan başlayalım.
Kolun iyi mi?
İyi. Bir alayım. Bir alayım. Makineyi tavernaya yerleştirecektim. Lakin baskın olunca geçici bir süre buraya getirdim. Anahtarı sadece bende var. Buyurun Miray.
Paşa'ya hazır olduğumuzu, emirlerini beklediğimizi söyle.
Emredersiniz Miralay'ım.
Emirlerinizi bekliyorlar paşam.
Miralay'ım, Dağıstanlı İsmet Bey rehin almış.
Eğer paşa emrederse gidip İsmet Bey'i Dağıstan'ın çiftliğinden kaçıralım Yakup.
Miralay'ım bunun neticeleri...
Neticesi ne olacak Yakup? Paşa emrederse yapacağız. İsmet Bey'i bir divanenin elinden bırakacak değiliz.
İsmet Bey'in Dağıstanlı'nın bu hareketini tahmin etmiyor olması düşünülemez. Demek ki orayı bile isteye gitmiştir. Benim mütalama göre İsmet Bey'in maksadı Dağıstanlı'nın kibir ve cinnetinin geldiği merhaleyi halka ve meclise teşhir etmektir.
Dağıstan'ın Ankara'dan bir talebi olmuş mu? Neden rehin tutuyorlarmış İsmet Bey'i?
Miralay'ım Dağıstanlı Batı Cephesi kumandanlığını talep ediyormuş.
Hırsı maharetlerini aştı.
Bu talebi kabul etmemiz mevzu bahis değil. Lakin hadisenin bir kardeş kavgası halini almasını da istemeyiz. Miralay'ın Paşa Dağıstanlı'yı müzakereye ikna etmenizi emrediyor.
Dağıstanlı hala hazırda Batı Cephesi Kumandanı Ali Fuat Paşa'yı takdir eder. Onunla müzakere etmeyi kabul edecektir.
Paşa'nın emri de bu cihette.
Baş.
Buyurun efeler.
Beyim müsait değil. Efelerle görüşecek.
Ayşe bacıyı ben davet ettim. Artık sen de bizle bu mecliste bulunacaksın Ayşe bacı. Gel buyur. Ankara'dan Batı Cephesi Kumandanlığı vazifesini bana vermesini talep ettim. Yarına kadar da mühlet verdim.
İsmet Bey'i bu yüzden mi rehin aldın?
Rehin değildir, misafirimizdir.
Misafir istediği zaman gider. İsmet Bey istediği zaman gitmek üzere mi burada? Yoksa Ankara taleplerini reddederse öldürülmek üzere mi?
Onu o vakit düşünürüz Yanık Efe.
Bir işe giriyorsak Dağıstanlı, önünü sonunu önceden planlamazsak sonra hiç iyi olmuyor.
Sen ne dersin Ayşe bacı?
Bizim ne dediğimiz mühimdir. Lakin halkın ne dediği daha mühimdir. İsmet Bey Türk ordusunun müstesna kumandanlarından biridir. Onu alıkoymanın halk üzerinde menfi bir etkisi olur. Sana olan hürmetleri de, itimatları da zarar görür.
Niye zarar görsün ki? Demek ki Dağıstanlı müstesna bir kumandanı alıkoyabilecek kadar kuvvetlidir. Daha çok hürmet ederler.
Hürmet başka şey, korku başka şey Dağıstanlı.
Neyse. Hadisenin tek iyi yanı elimize geçen para oldu. Yani en azından artık yiğitlerin parasını dağıtabileceğiz.
Ne parası Mestan?
E, bankadan aldığımız para.
İsmet Bey'in askerleri peşime düştü senden sonra. Paraları mecburen orada bıraktım.
Yani vakti zamanı gelene kadar yiğitlere para dağıtılmayacak.
İyi de Dağıstanlı. Çiftlik zaten kaynayan kazan. Bir de yiğitlerin parasını ödemezsek...
Beğenmeyen çiftlikten gider. Kazan kaldırmaya kalkan da kazanın altında kalır. Yunan taarruza hazırlanıyor. Ankara ensemizde. Üç kuruşun derdine mi düşeceğiz burada? Ankara İsmet'i kaybetmeyi göze alamaz. Er ya da geç taleplerimi kabul edeceklerdir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.